Rüyanızda denizin içinde, suyun içinde yalnız olarak yüzdüğünüzü görüyorsunuz ve bu rüyanızda denizde bulunan balıklarla konuştuğunuzu görüyorsunuz. Rüyanızda denizde yüzdüğünüz için yaşamınızda manevi konularda tüm kötülüklerin yok olacağını ve huzurlu olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. Bu gördüğünüz rüyanızda denizde yüzdüğünüz için denizin mutluluk, huzur ve neşe kaynağı olduğunu ve her zaman huzurlu yaşayacağınızı size anlattığını bilmelisiniz. Denizde balıklarla konuştuğunuz için yaşamınızda maddi konularda nasibiniz olan paranın size verileceğini bu rüyanızda size anlatıyorlar. Sabrederek ve acele etmeden beklerseniz gelecek günlerinizde bir işe girmek istiyorsanız bu işe gireceğinizi size anlatıyorlar. Kendi işinizi kurmak istiyorsanız kendi işinizi kuracağınızı size anlatıyorlar. Bu gördüğünüz rüyanızın müjdeli olan ve sırlı olan bir rüya olduğunu bilmelisiniz. Gelecek yıllar içinde bu rüyanızın gerçekleşeceğini bilmelisiniz. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.